Arkadaşlar, Urla'nın dünyaca meşhur olan köylü ve çiftçi pazarı, yaklaşık 100 tane köyün organik ürünleri, ilaveten çok özel yöresel ürünleri hepsi burada efendim. Salı günleri sabah 8'den akşam 9'a kadar 7-24 saat 365 gün burada ve Urla'nın simgesi olan, romantik kalbimizin simgesi olan, ilacı olan enginar. Cemal arkadaşım, bu enginarın faydaları nelerdir?
Öncelikle hoş geldiniz Urla'mıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Enginarımız karaciğer dostu. Kalp hastalıkları, damar hastalıklarına iyi gelir.
Evet, devam et.
Enginarımız Urla'ya has, Urla coğrafi işaretini almış sakız enginarıdır.
Çok güzel.
Lezzeti Türkiye'de değil dünyada bir numaradır.
Evet.
Şu şekilde size gösterebilirim soyumunu da.
Tabii, evet.
Şu an bunun çanağını çıkartıyoruz.
Arkadaşımız 35-40 yıldır çiftçi olan arkadaşlar ailece çalışıyorlar arkadaşlar, görüyorsunuz. Ailece çalışıyorlar.
Enginarımızın çanağı bu şekilde soyumu olup
Evet.
bu şekilde.
Eline koluna sağlık. Arkadaşlar, Uluslararası Enginar Festivali'ne gelin. İlaveten bu enginardan mutlaka alın. Evet, Uğur arkadaşımızdan, Uğur Çiftçi'den alın efendim. Herkese afiyetli olsun, herkese iyi eğlenceler. Arkadaşlar, Urla ilçesinde ve Urla'nın tüm köylerinin üreticilerinin olduğu çok özel bir pazar. Her salı günü Urla meydanında arkadaşlar görüyorsun. Tamamen organik, tamamen doğal arkadaşlar. Her salı günü sabah 8'den akşam 9'a kadar buradalar arkadaşlar. Ayrıca bu meydan Uluslararası Enginar Festivali, Kültür Sanat Festivali yapıyor efendim. Bu sene 25, 26, 27 Nisan'da efendim. Ve tüm hazırlıklar hızıyla devam ediyor. Ve çok özel bir festival olacak. Bugüne çok özel bir festival arkadaşlar. Herkesi 35 İzmir Urla ilçesine bekliyoruz arkadaşlar. Geçen hafta Uluslararası Alaçatı Ot Festivali'ydi. Bu hafta da Uluslararası Urla Enginar Festivali efendim. Kalbin dostu, romantik aşkın dostu olan enginarın en güzel olduğu yer efendim. Herkese afiyetli olsun, herkese iyi eğlenceler.